Murat Alan, belamızı istedik, Allah da verdi. Altını çizelim, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun sabah kahvaltısında ne yediğini veya nereye gittiğini merak eden var mı? Dün akşamki menüsü neydi mesela ya da kiminle buluştu umrumuzda mı? Özel hayatı bizi ilgilendirmez ama pazartesi akşamı milyonlarca İstanbul'u kar altında ezilirken başkanın nerede ve kiminle olduğu ya da ne yaptığı elbette ki umrumuzda. Hele de ünlü bir balık lokantasındaysa İstanbul halkı bunu dert eder. Yanında İngiltere Büyükelçisi varsa bu durum dünyanın her yerinde haberde olur. Berlin'de yaşansaydı böyle bir rezalet birileri çıkıp istifa etme erdeminde de bulunurdu. Ama Türkiye'de işler farklı yürüyor. Çıkıp bir saatlik yemek molamın hesabını mı vereceğim size deniliyor. Otobanda aracını bırakıp otuz kilometre yürüyen vatandaşın böyle rezalet olur mu? Hani kar küreme aracı neden tuz atan kimse yok tepkisi ise yaverine batıyor. Ve o yaverinde halkı troll diye aşağıladığı esnada Cenevre'de tatilde olduğu ortaya çıkıyor. Restoran sahibi olayı doğrulayınca bir de üstüne kamera görüntüleri ortaya çıkınca yeni bir savunma metodu geliştirdiler. Ne var canım bunda? Adam koca elçiyle görüşmüş moduna girdi hepsi. İmamoğlu da vites değiştirip Kore'ye dahil oldu. Tarihinde ilk defa bu denli bir dış ilişki kuran İ B B var. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın karla mücadele kadar dünyanın bu tarz ülkelerinin büyükelçileriyle ya da başkonsoloslarıyla kurduğu ilişkide görevidir ve sorumluluğudur. Tarihinde ilk defa ilişkiler konusunda bu kadar ilgi gören bir İstanbul yönetimi var. O bakımdan tabii ben bunun hakkını vermek zorundayım dedi. Haklı, İngiliz elçisi dururken karla mücadele neyimize, sizin otobandaki yirmi saatlik sefaletinizden kime ne? Otobüsler yolda kaldıysa, tuzlama araçları takla attıysa, şoförü alkollü çıktıysa bu sizin sorununuz, Ekrem Başkan'ı ilgilendirmez. Beyefendi kendini Dışişleri Bakanı sanıyor zar. Neyse, gelelim meselenin özüne. Bizleri karar ve davranışlarımızda özgür kılan hiç şüphesiz ki Rabbimizin lütfudur. Fakat tercihlerimizin bir sonucu da var. Dün manşetlerin diline konuk olan araştırmacı yazar Mustafa Albayrak bu gerçeği şahane özetledi. Uzun uzadıya anlatmaya gerek yok. Biz İstanbul halkı olarak Allah'tan belamızı istedik, Allah da belamızı verdi. Seçmen olarak tercihlerimizin bedelini ödüyoruz. Tıkır tıkır işleyen bir İ B B vardı, kumar oynayalım diyen arkadaşlarımız tercihini İmamoğlu'ndan yana kullandı ve bunun sonucuna da on altı milyon İstanbullu olarak katlanacağız dedi. Vallahi ne diyeyim, adam haklı. Şükür ki sonsuz merhamet ve bağışlayıcılığı olan Rabbimiz iki bin on yedide yağan karı yağdırmadı da İstanbul'daki yönetim rezaletinin faturası daha da derinleşmedi.
Hatırlayın, iki bin on yedide bir günde yüz yirmi iki santim kar yağmış, merhum Kadir Başkan ve ekibinin feraseti İstanbul'un rahat bir kış geçirmesini sağlamıştı. Peki iki bin on yedideki bu başarının sırrı ne? Bugün Akit'in manşetinde detaylıca anlatıyoruz. AK Parti döneminde kar yağışının yoğun olduğu ülkelere on kişilik ekip gönderilerek eğitim alınıyor. Bu kadrolar döndüğünde sahada bin iki yüz personeli yetiştirip kış hazırlığı yapılıyor. A Haber'in sevilen programı Sebep Sonuç'ta da Melih Altınok'un sorularını yanıtlayan Esenler Belediye Başkanı ve İ B B AK Parti Grup Başkan Vekili Tevfik Göksu benzeri şeyleri söyledi. İ B B'nin İstanbul'da krize neden olan kontrolsüz çalışmalarının ardından konuşan Göksu, eski başkan Kadir Topbaş'ın faaliyetlerini hatırlattı. Göksu, bakın rahmetli Kadir ağabey bu karla mücadele için ne yaptı biliyor musunuz? Büyükşehir Belediyesi'nin ilgili birimlerinden elemanları seçti, Moskova'ya eğitime gönderdi. Moskova'ya eğitime gidenlerle telefonda konuştum, hepsi tasfiye edildi biliyorsunuz ifadelerini kullandı. Umarım ders olur birilerine. Selametle. MURATALAN.
Yasin Aktay. Geceleri donmamak için anneleri tarafından yürütülen çocuklar. İstanbul İstanbul olalı yaşamadığı bir zulmü yaşadı geçtiğimiz günlerde. Gökten gani gani yağan rahmet halka en az iki günlük bir kabus yaşattı. Allah beterinden saklasın. Ancak her şerde bir hayır, her külfette bizi başkalarını düşünmeye sevk eden bir davet de vardır. Bu daveti kaç kişi algıladı, kaç kişi bu yağan karın kendisine yaşattığı eziyetin başkalarına neler yaşatmış olabileceğini düşündü. Nihayetinde bizi yolumuzdan sadece saatler, hatta bir gün boyunca alıkoymuş olan kar, kendi kardeşlerimizin çocuklarına ölüm olup yağıyor. Haşa, kar ölüm olarak yağmaz. Allah onu mutlaka bir nimet olarak yağdırır. Ama insanoğlu ondan bile cinayetler, hatta katliamlar üretmeyi başarabiliyor. Hayvanların yaşayamayacağı şartlarda yüz binlerce insanı yaşamaya mahkum etmenin cinayetten, katliamdan bir farkı yok. İdlib'de dün on beş çocuk uykularında donarak hayatlarını kaybetmiş. Kaç kişi bunu duyuyor? Kaç kişi bu olayı hissedebiliyor? Babalar çocukları donmasın diye, daha doğrusu artık donanları hemen öğrenmek için nöbet tutuyor. Evet, sadece öğrenmek için. Çünkü zaten yapabilecekleri bir şey olmuyor. Sadece donup ölmelerine seyircilik yapabiliyorlar. Annelerse çocuklarını uyutmak için ninni söylemek yerine donmasınlar diye gece uyutmamak için olağanüstü bir çaba sarf ediyor. Uyuyup donmasınlar diye gece boyunca karlar üzerinde çıplak ayaklarına giydikleri terlikleriyle yürüyorlar. Buna rağmen ölümlerin, bilhassa çocuk ölümlerinin önü alınamıyor. Çünkü şartlar öyle çetin, öyle zor. Bizler rahat yataklarımızda yatarken komşumuzun çocukları soğuktan, açlıktan ölüyor. Sahi biz hangi milletin, hangi ümmetin çocuklarıyız? Ölen her çocuk annesinin ciğerinde bir yangın, babasının kalbinde zehirli bir hançer, kardeşlerini bir anda büyüten tek başına bir ömür olur. O andan itibaren çocuğu donarak ölen annenin kor yüreğine neyi koysan yakıp geçer. Babanın, kardeşlerin dünyadan hesapsız alacağı oluşur.
Geçtiğimiz yıl yine İdlib'de bir zeytin ağacının altında Erva bebek donarak ölmüştü de hikayesi arşa çıkmıştı ama belli ki bazı yürekleri teğet bile geçmemişti. Bir çocuk en ortak yanı olmalıydı halbuki hepimizin. Her konuda ayrışsak bir çocuğun en saf, en masum yüzünde hepimiz buluşabilmeliydik. Cennetin kapısını açan o yüz bazı insanların köhne kalplerinin paslı kilitlerini zorlayamıyor bile. O zamanlar Erva bebek üzerinden İdlib'e sığınanların terörist olduğunu söyleyebilmişti Kılıçdaroğlu. Şimdi de bu masum çocukların şimdilik soğuktan sıkılı yumruklarında Türkiye'nin geleceği için stratejik bir tehdit teşhis eden pek kahraman, pek milli, pek vatansever siyasilerimiz var. Bir çocuğun damarlarını ısıtamayacak hale gelmişse, bir çocuktan kendine düşmanlar edinmişse, mazlum bir çocuğun büyümesinden korkar hale gelmişse, vatanı da, milleti de, kahramanlığı da, zaferi de kendini baykuşlara acı acı güldürmüştür. Bütün bu manzaralar insanların kalbine buz gibi soğuk duş etkisi yapıp uyarıyor olmalı, insana insanlığını hatırlatıyor olmalı. Aslında daha ötesinde bizim bu olanlarda sorumluluğumuzu da yüzümüze bir tokat gibi çarpıyor olmalı. Dünyada sahip olduğumuzu zannettiğimiz hiçbir şeyin bize ait olmadığını, her şeyin bize emanet olduğunu ne zaman anlayacağız? Herkesten her şeyinin alındığı manzaralar her gün defalarca yaşanmıyor mu? Her ölüm bir kıyamet, her ölüm bugün ölesiye ve öldüresiye sahiplendiğimiz, üzerine kapandığımız, başkalarından esirgediğimiz imkanların bir anda tükenişi değil mi? Her ölüm bize kendi ölümümüzü yeterince haber vermiyor mu? Üzerine yağan bombalar sonucunda son nefesini verirken Suriyeli çocuk burada olanları Allah'a şikayet edeceğim demişti de benim yüreğim hala hatırladıkça titrer. Bu fırtına, bu kar, bu salgın, bu ölümler, o zeytin ağacının altında donarak ölen çocuğun Allah'a ulaştırdığı şikayetin geçici bir cevabı olamaz mı? Ya da bu geçici cevap kısa çöpün uzun çöpten hakkını alacağı büyük günde gelecek asıl cevabın bir habercisi ise? Vatan dediğimiz şeyin tam da açıkta kalmış bir çocuğun, bir mazlumun sığınağı olabildiği kadar vatan olabildiğini anlamayanlar tarafından işgal edilmiş durumda. Öyle değilse vatanın ruhsuz bir mülke, rant kaynağı olmaktan öteye geçmeyen bir arazi parçasına düşürüldüğünü anlamak için nasıl bir ders bekliyoruz? Bu soğukta ölmeyip büyüyen çocuk yüreğinde bütün insanlığın hesabını tutarak çıkar eninde sonunda karşımıza. Bunun kaygısını bugünden firavunlar gibi taşıyanlar bütün çocukların büyümeden ölmesi gerektiği sonucunu bile çıkarabilir. Çünkü büyüdüklerinde bu hesabı önlerine dökmesi şimdiden yüreklerine korkuyu ekmiştir firavunların. Ama korku ne olursa olsun ecele faydası olmaz. Bu korkuyla alınan hiçbir tedbirin zalimlerin sonunu hazırlamaktan başka bir sonucu olmaz. Musa'ların önü çocukları öldürmekle kesilmez. Bilakis çocuklar öldürüldüğü için hesabını sormaya gelir Musa'lar. Yasin Aktay.